Evet arkadaşlar, tekrardan selamlar. Kazı Alanı'na hoş geldiniz. Bu videoda yine bir sorgulama içerisindeyiz. Sizinle birlikte günümüzdeki bazı buhranlarımızı masaya yatıracağız ve geçmiş ile ilişkilendireceğiz. Acaba sorusunu soracağız. Eğer hazırsanız başlayalım. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Sabahları uyanmak bizim için bir başarı sayılmaya başladı. Çünkü geceleri uyumak artık pek de mümkün değil. Çünkü huzur biz fark etmeden odamızı terk etti. İstisnasız her sabah aynı sesle uyanıyoruz. Bunu bir düşünün. Alarm çalıyor, göz kapaklarımızı istemeye istemeye açıyoruz. Göz altlarımız morarmış, omuzlarımız çökmüş bir şekilde. Daha gün başlamadan tükenmiş gibi hissediyoruz. Sizce bu yaşam tarzımızdan mı kaynaklanıyor, yoksa daha eski bir davranış biçimimizin yansıması mı? İstemsizce parmaklarımız telefon ekranına gidiyor. Sanki telefon bir uzvumuzmuş gibi hemen sarılıyoruz ona. Gözümüzü açmadan haberleri okuyoruz. Kriz, savaş, enflasyon, kaygı. Dahası var da hani siyasete girmeyeyim şimdi. Daha kanalı yeni açtık. Bunca politik ve yaşamsal kaygıdan ötürü zihnimiz susmuyor. Hem de hiç susmuyor. Bir yandan işe yetişme telaşı, bir yandan da trafikte geçen bir ömür. Bir kahveyle ayakta kalmaya çalışan insanlar var. Buna çok yakınımdan iki tane kahve tutkunu arkadaşımı örnek verirdim. Ama dava falan açarlar, uğraşmak istemiyorum. Göz göze gelmemeye çalışan kalabalıklar var. Bunu bazen hepimiz yapıyoruz. İster istemez o an kimseyle yüz göz olmak istemiyoruz. Sadece yolumuza devam etmek istiyoruz. Her şey hızla akıyor ama hiçbir şey yerli yerinde değil. Bir tutarsızlık var. Uykumuzda bile. Oysa ki en temel ihtiyacımız. O bile artık paramparça. Uyuyamıyoruz, uyusak bile dinlenemiyoruz. Peki arkadaşlar, soruyorum size. Bu hep böyle miydi? İnsan dediğimiz varlık, yani bizler binlerce yıldır bu kadar huzursuz muyduk? Geçmişte bir yerlerde daha basit bir yaşam sürerken acaba eski akrabalarımız da bizim gibi başını yastığa koyduğunda huzursuz muydu? Hadi bunu bir düşünelim, buna bir bakalım. Hadi gelin geçmişe.
Bu düşüncelerle geçmişi sorgularken yavaş yavaş sessizlik çöküyor. Şehir sesleri uzaklaşırken bir ormanın uğultusu duyuluyor. Zaman geri sarılıyor. Binlerce yıl öncesine gidiyoruz. Henüz takvim yok. Henüz takıntı yok. Gelecek planı yok. Performans baskısı yok. Ama korkular var. Ve o korkular gerçek korkular. Öyle ki dışarıya adım attırmayacak türden korkular. Karakterimiz bize çok benziyor. Ama farklı bir zamanda yaşıyor. Uyandığında ilk düşündüğü şey kahve değil, hayatta kalmak. Bu bir sabah değil, bu sadece yeni bir gün. Yeni bir başlangıç, belki de son günü. Islak bir toprakta gözlerini açıyor. Ateşi sönmek üzere. Ellerini uzatıyor, biraz kül üflüyor. Ses yok, bilgi yok, hiçbir şey yok. Soğuk, aç, yalnız. Ama hayatta. Gidecek bir işi yok. Tek düşündüğü karnını doyurmak. Ve tıpkı bizim gibi uyandığı için yorgun. Bu kişi bir kahraman değil. Tarihin büyük isimlerinden biri de değil. Onun adı yok. Bir yeri yok. Bağlılığı yok. Amacı sadece yaşamak. Tek planı bu. Hayatta kalmak. Ama o bunlara rağmen var oldu. Tıpkı bizler gibi düşündü, hissetti ve korktu. Gün boyunca kökler aradı. Saatlerce yol aldı. Ama kaybolmaktan korktu. Bu yüzden belli bir bölgede yol kat etti. Taşların altına baktı, su kaynağı aradı. Bir ses duyduğunda kalbi hızlandı. Duyduğu ses yırtıcı mıydı? Av mıydı? Yoksa başka bir insan mı? Her an tetikteydi. Her adım bir riskti. O stresi hayal edebiliyor musunuz? Bir yerden düşmek bile ölümle eşdeğer olabiliyor. Günümüzdeki imkanlar ve bilgi haznesi o dönemde yoktu. Günümüzde bir sorun yaşadığımızda hastaneye gitmeden önce çevremizden yardım alıyoruz. İşte miden bulanıyorsa kimyon tüket. Şekerin çıkmış olabilir, bir yeşil çay iç, kendine gelirsin. Hani pratik çözümlerin bilgileri bile o dönemde yoktu. Güneş batarken hala tek bir lokma bile yememiş olabilir. Susuz kalmış olabilir. Yemiş bulamamış da olabilir. Günümüzde intermittent fasting diyoruz. Yani hani aralıklı oruç. Heh, işte onu yapıyor. Hem de her gün. Ama bizim gibi öyle 8 saat 12 saat değil. Yani bunun bir zaman aralığı yok. Belki günler sürüyor bu aralıklı oruç.
Diyetin sonu yok sonuçta. Ama bu kardeşimiz veya bu hanımefendi bir taş parçasını alıp onunla başka bir taşı yontarken geleceği inşa ettiğinin farkında değildi. O günü geçirmenin derdindeydi. Belki çocuğuna bir mızrak ucu yapıyordu. Belki sadece sinirini boşaltıyordu. İşte arkeoloji biraz da bunu anlamamıza yardımcı oluyor. Önceki videolarda da bahsettiğim gibi sadece kazı yapmıyoruz. İnceliyoruz, sorguluyoruz neden, nasıl diye. Onun yaptığı bu ufak girişimler binlerce yıl sonra bir müzede sergilenecek. Ve o an yaptığı en ufak dokunuş bizim bugünümüze ulaşan bir iz olacak. Karakterimiz ateşi yakarken sadece soğuğu kovmuyordu. Karanlığı, yalnızlığı ve bilinmeyeni de savuşturuyordu. Çünkü ateş yabanıl hayatta bir semboldür, güçtür. Yabani hayvanlar biz nasıl ateşten korkarsak onlar da korkuyordu. Karakterimiz yavaşça uzanıyordu yere. Gözleri kapalıydı ama kulakları tetikte. Uyuyor gibi ama aslında uyanık. Uyanık olmalıydı. Çünkü uyku da bir cesaret işiydi o dönem. En basit haliyle düşünelim. Örneğin evde çocuğunuz var diyelim. Ocakta da yemeğiniz pişiyor. Uyuyabilir misiniz? Hayır tabii ki de. Bu da ona benzer bir durum. O tehlike anında veya olabilecek tehlike senaryolarında insan uyuyamaz. O da uyumakta zorlanıyordu. Şimdi ise günümüzde kargo gelecek kaygısıyla kapıda bekliyoruz. Çok da değişmemişiz ama kaygılarımız değişmiş. Ve şimdi sahne bize geri dönüyor. Yatağımızda uzanıyoruz. Perdeler kapalı, ışıklar sönmüş. Ama zihnimiz çalışıyor. Hem de yüksek sesli çalışıyor. Uyutmuyor adeta. Anında bir kaygıdan başka bir kaygıya, fikirden fikre koşuyoruz. Ertesi gün yapmamız gerekenleri düşünüyoruz. Yanlış bir mesajı, yapılmamış bir sunumu, ödenmemiş bir faturayı, tıpkı o sapiens gibi, akrabamız gibi, bizim masum ilkel karakterimiz gibi. Biz de tam olarak uyuyamıyoruz. Peki o halde fark ne? Fark şu arkadaşlar. Onun korkuları dışarıdaydı.
Bizimkiler içimizde. Onun korkusu fizikseldi. Bizimkisi zihinsel. Onunki daha gerçek bir endişeydi. Bizimkisi değil. Yani öyle demiyorum da farklı yani. Aradaki ayrımı yapın. O daha gerçekçi bir hayat yaşıyordu. Onun her an ölme tehlikesi vardı. Bizimkisi ise Matrix-vari bir yaklaşım olabilir ama sistemsel bir hayat. Kendi yarattığımız bir kültür. Sistem baskısı altında çürüyoruz. Bütün endişemiz bu yönde. Bir noktada sahte hayaller peşinde daha iyi hayat adı altında gerekirse kişiliğimizden ödün veriyoruz. Bu çok sahte bir yaşam tarzı. Anlatmak istediğim buydu. Ama sonuç aynı. Uyku huzur değil artık. Bu noktada birleşiyoruz. Binlerce yıl geçmiş olabilir, uygarlıklar kurulmuş, yıkılmış olabilir ama insan dediğimiz varlık aynı kalmış olabilir mi? O zaman soruyorum. En son ne zaman rahat uyudunuz? Sadece yorgunluktan değil ha. Yani huzurdan sızıp gittiğiniz bir gece oldu mu? Yatağa başınızı koyduğunuz anda kendi iç sesinizi duymaktan korkmadığınız bir an. Eğer bu olmadıysa yalnız değilsiniz. Her zaman kafasını yastığa koyar koymaz uyuyan insanlara imrenmişimdir. Saatlerce uyumamış olayım. Bir türlü bunu başaramadım. Tarih boyunca da hiç kimse huzuru tamamen bulamadı zaten. O çok bahsedilen, bizim de ileriki videolarda bahsedeceğimiz filozoflar bile. Ama belki geçmişteki karakterimizin bizimle bu ortak yanını hissetmek, onu hatırlamak bize bir nebze de olsa huzur getirir. Geçmişimizle bağ kurmak. İşte bundan söz ediyorum. Geçmiş sadece olmuş bitmiş bir zaman değil. Bizim bugünkü ruh halimizin aynası. Kazılar, kemikler, taşlar sadece tarih değil. Onlar, yani atalarımız, insanlığın geceye karşı verdiği uykusuzluk mücadelesinin sessiz tanıkları. Belki de biz bu yüzden hala kazıyoruz. Çünkü geçmişin izinde bugünü anlamaya çalışıyoruz. Geçmişimizi yad ediyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Birlikte daha birçok konuyu irdeleyeceğiz. Bu yüzden video hoşunuza gittiyse ve benimle birlikte bu yolu yürümek isterseniz videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Görüşürüz efendim.